Endonezce. Konumuz cümle nasıl kurulur? Evet, cümle tahliline devam ediyoruz. Videolarım hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız abone olarak ve beğenerek beni destekleyebilirsiniz. O zaman başlayalım. İlk örneğimiz seharian. Seharian bütün gün demektir. Örneğimize bakalım. Aku hanya masak makanan dan membersihkan rumah seharian. Masak makanan yemek pişirmek. Membersihkan rumah ev temizlemek. Seharian da tüm gün demektir. Aku hanya masak makanan. Sadece yemek pişiriyorum. Dan ve membersihkan rumah seharian. Bütün gün evi temizliyorum. İkinci örneğimiz halte bus. Halte bus otobüs durağı demektir. Örneğimize bakalım. Permisi, di mana halte bus? Aku baru datang ke sini. Permisi, affedersiniz. Di mana halte bus? Otobüs durağı nerede? Aku baru datang ke sini. Buraya yeni geldim. Her zaman soru ekleri cümlenin başında olur. Burada da soru ekimiz di mana cümlenin başında. Doğru. Aku baru datang. Yeni geldim. Ke sini, buraya. Zaman ifadelerimiz de her zaman cümlenin sonunda olur. Ke sini burada zaman ifademiz ve cümlenin sonunda. Doğru. Yeni kelimemiz masa depan. Örneğimize bakalım. Aku mau menjadi seorang guru di masa depan. Çok basit. Aku mau menjadi olmak istiyorum. Ne olmak istiyormuş? Seorang guru. Bir öğretmen. Ne zaman? Di masa depan. Gelecekte. Tunjukkan kelimemizle devam edelim. Tunjukkan göstermek demektir. Örneğimize bakalım. Tunjukkan rumahmu padaku. Mungkin kita bisa tidur bersama malam ini. Tunjukkan rumahmu. Evini göster. Kime? Padaku. Bana. Mungkin. Belki kita bisa tidur bersama. Birlikte uyuyabiliriz. Malam ini. Bu gece. Beberapa hari. Bazı günler. Örneğimize bakalım. Beberapa hari aku tidak bisa tidur karena aku rindu masa lalu aku. Beberapa hari, bazı günler. Aku tidak bisa tidur, uyuyamıyorum. Karena, çünkü aku rindu masa lalu aku. Geçmişimi özlüyorum.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı.